Atakaş Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan, Göztepe maçının ardından yaptığı açıklamada ilk yarıda ikili mücadelenin çoğunu rakibin kazandığını, ikinci yarı beraberliği ararken üçüncü golü yediklerini söyledi. Süper Lig'in 34. hafta maçında evinde karşılaştığı Göztepe'ye 3-2 mağlup olan Atakaş Hatayspor'da Teknik Direktör Ömer Erdoğan, mücadele sonrası basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Evet, mağlup olduk, üzgünüz. Maçı iki farklı devre olarak değerlendirdik. İlk yarı sahada neredeyse yoktuk. İkili mücadelelerin çoğunu rakip kazandı. Sonra çok bireysel hatalardan rakibe pozisyon verdik. Devamında da golleri yedik. 2-0 soyunma odasına girdik. Oyuncularıma ikinci yarı maçı çevirebilecek yeteneğe, güce sahip olduğumuzu söyledim. 0-0 gibi başlayalım diye uyardım. İyi de başladık. Tamamen oyun kontrolümüze geçti. 2-1'i de bulduk. 2-2 ararken işte o ara tam kamerayı alıp hücum hattına bir tane yine oyuncu daha ilave etmeyi düşünürken maalesef yine bireysel hatadan savunmadan çıkarken kaptırdığımız bir top sonucunda kenar ortasından yediğimiz golle 3-1 oldu. 3-2 yakaladık ama fazla zamanımız yoktu. Yine oyuncu arkadaşlarımız beraberliği yakalamak için pozisyon aramaya çalıştı. Dediğim gibi üzgünüz. Derslerimizi çıkaracağız buradan. Şimdi önümüzdeki Trabzon maçının hazırlıklarına başlayıp inşallah oradan iyi bir sonuç alırız. Bu kadar.
Var mı sorumuz?
Sağ olun.
Kolay gelsin.